Geçmiş, şimdi, gelecek şeklinde olacak. İlk kartımız. İkinci kart. 3. 4. Aa, 3 kartlıktı. 4 seçtim. O zaman <clears throat> sizin için 4 kartlık olsun. Ya da diğer tarz olsun. 5 kartlık bakım olsun. Evet. Demek ki sizin için fazladan bir bilgi vermem gerekiyormuş. Öyle olsun. İlk kartımız geçmiş. O. Bulunduğunuz ortamda eğitim ya da kariyer konusunda, iş ortamınızda ya da eğitim ortamınızda hakaretlere, üzüntülü durumlara maruz kalmış olabilirsiniz. İftiralara geçmişte. İş yerinizden ona rağmen ayrılmak istemiyor olabilirsiniz. Ya da işten de çıkartılmış olabilirsiniz sonradan, tabii bu geçmişte. Eğitim hayatınızda ya da eğitim hayatınızda ya da kariyer hayatınızda sıkıntılı süreçler olmuş geçmişte. Çok korkulu anlar geçirmişsiniz. Kendinize tutsak hissetmişsiniz. Şu anki zamana baktığımızda gerçekçi, güvenilir, kahramanlık, zeka, entelektüel yetenekler, kazanımlar, sorunları basit yollarla çözebilirsin. Aslında diyor güç senin elinde. Sorunlarını çözebilirsin. Zaten pratik zekalı bir insanmışsınız. Entelektüel. Yetenekli bir insanmışsınız. Belki benim gibi resim alanında yeteneğiniz vardır ya da müzikte.
Çocukluk, anılar, masumiyet, geriye dönük, geçmişten gelen keyif, yok olan şeyler, insanlara ve sevgi ve şefkatle ulaş. Evet, geleceğe baktığımızda çocukluk, anılar, masumiyet. Diyor ki yani geçmişte mutlu olduğun şeylerden, aktivitelerden az önce bahsettiğim gibi zevk alabilirsin. Eğer hala üzgünseniz, iş hayatı, kariyer, eğitim alanında hala üzgünseniz hobilerinize yönelebilirsiniz. Geçmişte zevk aldığınız şeylere yönelebilirsiniz. Zayıflık, şüpheler, sabırsızlık, despotizm, gücün kötüye kullanılması, anlaşmazlıklar. Siz ne kadar çabalamaya çalışsanız da otoriteleriniz tarafından gelecekte yine size karşı kötü davranılması durumuna maruz kalabilirsiniz. Maalesef ki. İş ortamınızdan ya da kariyer ortamınızdan beyaz <laughs> atlet diyecektim. <laughs> Kusura bakmayın. Beyaz atlı prensiniz sizi bulabilir. Neyse ki aşk çıktı en azından. Aşkta kazandınız. İş yerinizde ya da eğitim alanınızda aşık olabileceğiniz ya da sizden hoşlanan birisi size karşı sizin mahcup olduğunuz ya da size kötü davranılan konularda onlara engel olabilir ya da hani sizi savunabilir, sizi koruyabilir. Yani iş ya da eğitim hayatınızda ne olabilir diye bakmıştık. Bu yönlerden birisi size teklifte bulunabilir. Romantik birisi aşk hayatınıza hem gelip hem de kariyer ya da eğitim alanınızda size yardımcı olabilir. Evet, eğitim hayatınızda size yardımcı olabilir. Romantik biri. Yani bunun zamanı da burada yazmıyor ama. Evet, diyor ki yani 8'li zamanlarda 8 ay, 8 hafta, 8 günden beri yani zorluk yaşıyorsunuz. Altılı vadelerde işte yani altılı zamanlar geçmişi anımsamış olabilirsiniz. Belki gittiğiniz ilk zamanları özlediniz. Mesela liseye gidiyorsanız ilk lise yıllarınızı özlediniz ya da üniversiteye gidiyorsanız ilk üniversite yıllarınızı özlemiş olabilirsiniz. Ya da işe ilk girdiğiniz zamanlar, o zamanlar mutluymuşsunuz.
Neyse, en azından sizi koruyacak biri geliyor. Bu kadardı. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Devam için de beni bekleyin. Abone olursanız eğer, severseniz. İyi akşamlar. Arkadaşlar merhaba. İkinci deste. İkinci desteği seçenler. Evet. Sizin için niyet edelim. Niyet ettim. İkinci desteği seçenlerin en kısa vadede eğitim, kariyer hayatında ne gibi gelişmeler olacak? Niyet ettim. Evet. Size de şöyle. Aslında ilk başta 3 kart seçmem gerekiyordu ama dalgınlıktan ve heyecandan 5 kart seçmek zorunda kaldım. Şimdi size de öyle yapalım. O yüzden 5 kart seçiyorum. Siz de aklınızdan geçirebilirsiniz. Yani bir şeyler soruyorsanız ya da bir şeyler merak ediyorsanız. Düzeltelim hemen. Evet.
Evet, sığmıyor. Neyse. Evet. Geçmişte uyumsuzluk, izolasyon, vasıfsız, çocuksuluk, küçüklük. Bulunduğunuz ortama uyum sağlayamamış olabilirsiniz. Yeni bir üniversiteye gittiyseniz veya yeni bir işe girdiyseniz, yani geçmişte üçlü vakitlerde, yani 3 ay önce olabilir. 3 yıl önce de olabilir tabii. Vahiyler, özgürlük, yakalanma, iyi öğütler, tavsiyeler, talimatlar, iftiralar, gevezelik. Çevrenizde sürekli size bulunduğunuz ortamda ahkam kesenler olmuş, öğüt verenler olmuş gereksiz yere. Tabii ki bunlar iftira da atmış olabilir. Geveze, boş konuşan insanlarmış. Yani yedili vakitten beri etrafınızda böyle kötü niyetli insanlar olmuş olabilir. Evet. Eleştirel, küçümseyen, baskıcı, kötülük ile bağnazlık, iffet, taslama, zarar, aldatma. Vah. Gerçekten çok kötü kartlar gelmiş. İnşallah çıkmışsınızdır bulunduğunuz ortamdan. Çok toksik bir ortamdaymışsınız. Eğer de hala devam ediyorsanız. Bulunduğunuz ortam çok kötü. İnsanları küçümseyen bir ortamdasınız. Özellikle işteyseniz çalışanları küçümseme durumu olabilir. Yani sizi küçümseyen insanlar olabilir, patronunuz. Eğer de okuyorsanız okul hayatınızda küçümsenme durumları olmuş olabilir öğretmenleriniz tarafından. Evet. Sanırım da hala buradasınız. Çünkü diyor ki tembel, cesaretsizlik. Ama bu durumu aşıyorsunuz. Sonunda adım atıyorsunuz. Gerçekçi, güvenilir sağlayan kahramanlık, zeka, entelektüel yetenekler, kazanımlar. Bu da pek zaman çıkmamış ama zaten tarot en az 15 gün, en fazla da 6 ay içerdiğin için Altılı vakitlerde yani bu bulunduğunuz ortamı terk edebilirsiniz. Oradan ayrılabilirsiniz. En sonunda cesaretsizlikten kurtuluyorsunuz ve yeteneklerinize, kazanımlarınıza odaklanıyorsunuz. Bulunduğunuz ortam size iyi gelmiyor. Gördüğüme göre zaten, kartlara göre. Artık bu ortamdan çıkıyorsunuz. Sizin için de bu kadardı. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aslında daha az, daha kısa bir açılım olacaktı. Ama zaten kısa olmuş. 3 kartlık seçecektim. Böyle olması gerekiyormuş. İnşallah bu ortamdan, bu kötü ortamdan kurtulursunuz. Eğer böyle de değilse kabul etmeyin ve videomu es geçin. İyi akşamlar.